Ne olacak, Bozok üstlerden çok ciddi bir uyarı aldık. Ee, ben seninle mi? alakalı konu. Benimle alakalı mı? <laughs> sıkıntılı olan yani bana en ciddi sıkıntılı geleni şu araç parçalama bölgesinde durduğun beklediğin ya da o bölgelerde Durduğum, devir her mi? neyse yani oralarda çok göründüğün Bodycam'lerinden gözlerine yansımış dikkatlerini çekmiş ee, bu bayağı sıkıntılı. Velev ki orada devreye atıyorsun, herhangi bir ihbar geliyor. Eskiden yaptığımız olayı biliyorsun. Destek ekiple beraber giriş sağlama gibi bir şey yapıyorduk, hatırlarsın. Ya çavuş, Allah aşkına ben gerçekten çok sıkılmaya başladım ama bu işten artık ya. Ben hiçbir şey yapmadım. Yok bodycam'leri izlenmiş. Ben sabahtan beri bütün şehirde devreye atıyorum. Hani gerçekten tamam. artık çok sıkılmaya başladım. Böyle bir ya, şey her olay Benim mı? başıma patlıyor. Ben Yok hiçbir yerde bu. bekleme yapmadım. Motoru Bölgeden geçerken bir ihbar gelir geldiğinde çok yakınsın mesela önünden geçiyorsun oluyor evet. yani benim de geçtiğim oluyor direkt girme gibi bir şeyin oldu mu? Ben araç parçasını ihbarına gitmedim bile. Dün oldu mu peki böyle bir şey? Hayır böyle yani bir şey bugün, yok. Bunu bugün kim çok... söylüyorsa bana kaydını çıkarsın Vallahi ben artık gerçekten kaldıramıyorum ya çavuş. Yani yüzbaşı bayağı şey bu konudan şikayetçiymiş. Bana da şimdi tamam, iletildi. Tamam bana göstersinler. Beklediğime dair bana kanıt sunsunlar ben istifam verip çıkarım departmandan. Sıkıntı yok. Çok yani net böyle... söylüyorum. Artık gerçekten yani tepeme çıkıyor. Bu da bu departmanda bir tek ben yokum. Valla ben yokum artık. Yani çünkü bak, sabrım taşıyor ya çavuş. Kusura e, bakmayın hepimizin, ama hepimizin başına geliyor zaman zaman biliyorsun bizim de yaşadığımız şeyleri ama ee, yani ciddi bir şekilde uyarıldık aynı ciddiyette sana aktarıyorum aynı fikirde olursun yapmadım dersin orası beni ilgilendirmez benim görevim burada seni uyarmak Teğmen yani daha ben diyorum, de konuşur sonra Beklediğime dair en ufak bir böyle ben beklemişim işte ne bileyim orada zulaya yatmışım kasti bir şey yapmışım bunu çıkarsınlar istifam vermezsem İşte yani, kasti yani... olmasa dahi bölgeden geçerken atıyorum 500 metre uzaklıktasın Mesela hı hı. senin direkt o ihbara giriyor olman yanlış olduysa bilmiyorum. Benim bilgim yok. Ama şimdi birincisi bu benim oraya gitmemin tek bir sebebi var. Bu oradaki stadyumdan araç alma ihbarı geldi. Araç alma ihbarına gidiyorum. Hı hı. Daha sonra beni Korkmaz arıyor. Korkmaz diyor ki bölgede kamera var mı? Tamam ben de kamera var mı diye bakmaya giderken oradan geçiyorum. Tamam. Olay bu. Ya geçebiliriz. Ya, yol ben... yani yol var önünde ona yapacak bir tamam şey yok da ama. Bu neden göze batmış? Ben sabahtan beri dolaşıyorum. Yani. Her şey artık benim başıma patlıyor çavuş. Bizim de başımız ağrıyor bu konularda biliyorsun. Yani Ama rütbemizden bu... olduk ötesi yok. Ama e, e, ben dikkat de etmemiz oldum. gerekiyor. İki, bak Bir konuda e, bu dövmelerle alakalı resmi bir yazı yayınlandı biliyorsun. Birkaç santim Hı -hı. dendi. E, net bir şekilde ensendeki dövmenin silinmesi talebi var. Çünkü santim Onu değil nasıl bayağı veririz, çavuş? arkadan görünüyor. Tamam. Onu açık ve net. Başka gördüğüm kadarıyla bilmiyorum. Kısa kollu bir kreasyona geçmedikçe kollarındakiler sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ense problem... verip giderim ya. Ben artık evet. çok sıkılmaya başladım. Gerçekten hani... Sen sakin ol. Hayır sakin yok. Ben sana yok uyarıları yok. yapıyorum. Bak ben kaç gündür susuyorum. Harbiden susuyorum. Ne Dün oldu başka? Almıştım. Ne iş Dün 100 sen? 100 milyon tane olay. Dünkü çok yanlış bozuk bu arada. Herkes bir şey anlatıyor. Tamam. Çok orada yanlış memurlar ama. bırakılmış. Evet. Benim telsizimi 7 defa telsiz verdim. Kimse telsizime dönmedi. Kimse de konuda. Ne konuda? Araç burada diyorum, cevap yok. Cevap yok. Ya ben 15 dakika orada kilitleniyorum. Araba kaçıyor. Arabayı, arabayı ko araba mı kovalayayım, bırakayım mı? Bu sefer Seni arabayı bıraktım mi? diye bana diyecekler, Bak, neden kaçan arabayı kovalamadın? Bu yok, onu kimse demez bu arada. Yani şöyle yapardın. Çaylaklar atlayın arabayı deyip hani devreye bırakıp gidebilirdin ama iki stajyer bırakmak bu yanlış yani. Bu bunun doğru bir yanı yok bu arada. Onu net Yok, onda ben bir şey söylemiyorum ama ben, Ve ben senin söyledim, o konunun üstüne 20 dakika, yarım saat daha hala başka şeylerle hakkında de telsiz de duydum kimse ilgilenmiyor işte sıkıntı orada buradaki olay şu biz sadece bir çevirme yapıyoruz diye şehirdeki bütün suçlara gözden görmezden gelecek halimiz yok orada araba çalınıyor kimse gitmiyor yani vardı iki üç kuruyoruz da geri kalan herkes çevirmedeydi beyaz kurumaya çağırıyorum kimse gelmiyor araç parçalama geliyor kimse gitmiyor yani yani malzeme, araç parçalama geldi şey bıraktı, var. bıraktı diye ben de aynı uyarıyı yedim mesela. Haklılardı o konuda da. O Asla zaman şöyle verilen bir görevi bırakmamak anons lazım. O zaman şöyle bir anons geçirecek. Hiçbir şekilde bir olay geldiğinde görevi bırakmayın. Diğer olayları Bozul. görmezden gelin. Hiç Böyle şey bir zaman. şey gerek yok ki yani. bir Görev veriliyorsa, sen oraya bakacaksın deniyorsa aslında budur yani. Senin görevin bu. ha yani Senin çevirme noktandan kaçan bir araba varsa alırsın ekibini takip edersin. O ayrı mevzu. Ama onun haricinde yani yer yarılsa, yer yıkılsa sen bölgeyi terk etmeyeceksin bir emir gelmediği sürece. Yani yetersiz ekip sebebiyle devriyelerini sonlandırın son gelen işte destek talebine yönelin gelmedikçe çıkmamak lazım o konuda haklılar. Ben de aynı uyarıyı yedim. Bence tamam, daha ben şunu söylüyorum. Bugünkü olayı ben kabul etmiyorum asla. Hiçbir tamam, şekilde ben orada bekleme yaptım. Ne kasti olarak orada durmuşum, ne başka tamam. bir şey yapmışım. Hani bunun bu şekilde uyarılması ben doğru bulmuyorum. Varsa hı hı. onun kayıtları madem bodycam'lerim izlenmiş. Ben orada kasti durmuşum, madem orada bekleme yapmışım ben orada <laughs> madem. O zaman benim yaptığım tek şey şu. Kendi, yani buradaki ben olayı büyük ihtimal anlıyorum. O bölgeye giderken ee, kendi kendime konuşarak bana kendime yansımıştır bu. Ya dedim şuradan bir araç parçalama gelse hemen içeri dalarsın diye bir cümle kurdum. Buna nazaran böyle bir şey yapılıyorsa e, o zaman hiç biz konuşmayalım. Ondan ben o bölgeden mı, geçmek bilmiyorum. zorundayım. Başka yani. yol yok. Ben motoru uçarak köprünün üstünden geçiremem. O bölgeden gitmek zorundayım. O ayrı ben ama bekleme mesela de yapmadım. Kapının önünden öyle bir ihbar gelse bile girmen yanlış bu arada. Girmeyeceğim zaten. Ona anlatmaya çalışıyorum. Yani onu ben bu zamana kadar yaptığım polislik belli. <laughs> hani şu an burada bunu söyleyemem ama ben kimseye üstüne böyle baskı yaparak hiçbir şekilde görevimi icra etmedim bu zamana kadar. Hep bir toleranslı oldum. Yani bunu Hı -hı. daha nasıl açıklayabilirim bilmiyorum. Ama dönem böyle yani yapacak. Dönem bir şey böyle yok. ama dönem benim üzerimden gitmiyor çavuş. Her gün her Allah'ın günü bozok böyle bozok şöyle. Ben kabul etmiyorum bugünkü olayı. Madem yüzbaşılar bilmem neler incelemiş, göstersin bana kaydı ben istifam veririm, giderim. Ama böyle bir şey gerçekten yapılmadıysa ben özür özür bekliyorum. Çünkü her Allah'ın günü benim üstüme geliniyor. Her Allah'ın günü. Ya her Allah'ın günü ne mesela başladım. dünkü konuda haklılar. Dünkü de öyle, ondan önceki tamam, onda önce gün de öyle. Tam dünkü konuda ben Ben de aynı şekilde azmazdım. Ya yani her gün bir şey çıkıyor Çavuş. Her gün bir şey çıkıyor bir düştük eyvallah tamam sıkıntı yok ben yine devam ederim dedim. İşte sonra yine bir olay, yine bir olay, e yine, olay yine bir olay. Edeceğiz tabii yapılması gereken bu. Ama hani ya? gerçekten bu departmanda sadece ben yokum. Hani ben affedersiniz götümü yırtıyorum burada. Bir taraflarımdan kan geliyor bir şeyler yapacağım diye. Yapıyorum da kimse kusura bakmasın. Bana her gün şey diyorlar ya kendini övüyoruz. Ben kimse kusura bakmasın. Ben görevimi yaptığımı düşünüyorum. Kovalamacıdadır, operasyondur. Onun da bunun dışında yaptığımı düşünüyorum. Ama her gün benim üstüme bir şey geliyor. Her gün. Yani bu olay yani, artık bezdirme politikası bu. Başka bir şey değil. Beziyorum artık yani. Yani birkaç benim de gördüğüm yanlışlarım vardı. Mesela Herkesin bir, olabilir. bir Çoluş, tane şeye değil. şahit oldum. Onu senin haricinde yapanlar da oldu. Ee, mesela yani sen iyi araba kullanıyor olabilirsin. İyi kovalıyor olabilirsin. Mesela bir kere bana şey yaptığına şahitlik oldum. E, şahit ettim. 11.71'de öncü birim benken. Telsizden size geçiyorlar bu arada. Daha derin. Ben şeyde değilim. Kıdemli Çavuş Tarkan oğlu dinlemeden. Anlaşıldı. Çavuş konumu belirtir misiniz? Poligondayım şu an. Çavuş Bozok'la bir görüşme sağlıyorum. Gittim benim son tersim. Gitti gitti. Tamam. Ee, ne gördünüz çavuş? Mesela öncü birimi yani sonuçta araçlarımız eşdeğer. Doğru muyum? <laughs> evet. Yani bir HSO olmadığı için sağda aktif olarak öncü birimi almanın, devralmanın bir manası yok. Sen miydin? Cimenez miydin? Hatırlamıyorum ama senden böyle ya bir telsiz duydum ya benim kovalamacağımda öyle bir şey yaşandı. Tam hatırlamıyorum. Ya Jimenez'de onu yapan ya senin telsizini duydum. Mesela direkt 3. 4. 4. ekip olarak gelip dönüşü içeriden alıp direkt öncü birimi devralıyor diye öne geçtim mesela. Bunu ben mi yaptım? Ya sendin ya Jimenez'dün seninle ya, alakalı yaptım, da ya bir tersiz gülüm, duydum. Bakayım. Bakın benim bütün kayıtlarım Yok bir tane var var ben var bir tane var seninle alakalı. kendi kendime konuşuyorum ya diyorum Kas, öne geçmeyeceğim kesmiyorum var. bekliyorum. Bu ha, küçük yapmayın, bir şey zaten ya. ya küçük bir şey zaten söylüyorum tuman ya. Tuman artık yapmayın ya. Ya Jimenez'di ya, ya da seninle alakalı böyle bir tersiz, tersiz duydum. Tersiz yani tersiz başka tersiz biri tersiz öncüyken tersiz öncüyü tersiz devralıyor diye bir tersiz eminim. Sen oldun Ben vallahi Allah kimsenin önüne geçmedim kavuş. Yani bu. Ya tamam ben söylemiş olun bu zaten söylenen bir şey değil. Üçüncü son üç konu var biri buydu. Araç parçalama 2 dövme 3 de bu Banu ile alakalı Ben seni zaten arkadaşça uyardım en başından beri Banu ile ne problem var Şöyle yani uyarmamın sebebi, sebebi Sen, sen dikkat etsen de Bazı Bekir şeyler göze batar demiştim Kıdemli da, Çavuş de. olsun. Ne oldu Kıdemli Çavuş Tarkan Oğlu Hattan kısa süreliğine ayrılıyor Bir dakika kafam allak bullak oluyor çıkayım ee, Sık sık devreye atıldı Banu ile senin <laughs> E, bu sık konuda sık. bir uyarı var. Yani ne zaman yani departmanda bir memur dahi olsa e, gidip banliye çıktığın yönünde... Çavuş Ben istifan vereyim size bugün yarın. Siz kurtulun tamam mı? Ben İstifanı başka bir şey söylemiyorum. Valla istifan... kimse kusura bakmasın. Ben banliye devreye falan atmıyorum. Ben bilmem kaç gündür memur eğitiyorum. Gecenin saat 5'inde hiçbir memur yokken banliye çıkıyorum. Ne banliye tek bırakıyorum ne kendimi tek bırakıyorum. Ben başka bir memur varken Banu'yu yanıma alsam dahi her zaman yanıma bir çaylak alıyorum ve yanımda Banu'yu çaylağa ettiriyorum. Evet. Ben hiçbir zaman Banu'yla birebir devreye atmadım. Başka memurlar varken. Gecenin dördünde beşinde üç tane memur varken aldım çıktım. Başka memur yok çünkü. Hı -hı. Vallahi ben istifam vereyim herkes kurtulsun. Yani bana ben, söylenen bu. Benim kabul açıkçası kabul ben ben izlemedim. Benim görevim de değil zaten oturup patikem izlemek. Teğmenlerin Hiçbirini görevidir. Üstlerimizin görevidir. Ben bilmem. Ama bana söylenen bu. Yani ben de seni kardeşim gibi gördüğüm için tatlı dille uyarıyorum. Ciddi ya bir konuşma yapmıyorum. Kardeş falan kalmadı çavuş. Ben gerçekten çok sıkıldım. Hani ben artık ya. bu ben çok ciddi bir şey söyleyeyim size. Ben bu departmanda kimseyi kendime yakın görmüyorum artık. Kimseyi görmüyorum. Yanlarına gidiyorum. Selamünaleyküm. Yok. Herkes gibi olaya vermiyor. gidiyorum. Herkes aynı. Herkes. Ya bir şey mi yaptım ben size? Birine bir kazık mı soktum ya? Ne bu yani bu cephe alınması, bir şey yapılması? Ben kaç gündür susuyorum. susuyorum ama çavuş. Yok bağnıymış. Yok da dövmesilerim çok da önemli değil. Ne, yok bekleme küçük şey yapmışım zaten. Ay yok şeyin önünde bekleme yapmışım. Onu bilmiyorum. Ben o konuyla alakalı ben söylenenleri söylerim sadece. Bu zamana kadar en inisiyatifli olaylarda ve operasyonlarda en inisiyatifli davranan, insanlara fırsat tanıyan memurlardan bir tanesiyim. Ben bunu kabul etmem. E, tamam. Aynı şekilde bağla devreye atıyormuş. Atmıyorum çavuş. Gösteririm bana kanıt. söylenen bu başka bir memur varken ben sen git. Ben Banu'yu alayım geziyim. Böyle bir şey yok. Ben Banu'yla mesajlarım duruyor. Ben Banu'ya şunu söylüyorum mesaideyken. Seni devreye atmayalım göze batar. Evet yani ben sana ama bunu normalde de dedim. Ben yani de biliyorum bak, böyle bunu bir, bir şey evet, tasvip etmiyorum. etmiyorum. Normalde e, göze batmayacak şeyler sırf arandaki ilişkiden dolayı göze batabilir. Dedim ama bunun yarısını işte benim departmandaki tamam, ben... ilişki karşıtlığım bu sebepten zaten. Şimdi yapmadım yapmaya diyorsun yapmaya belki de çalıştı, yanıyorum. Anlıyorum. Yani. Mı sen? Ne yapılmaya çalıştığını gerçekten anlıyorum. Bu bezdirme politikası başka bir şey değil. Ben çok öyle olduğunu düşünmüyorum. Bu dünü zaman. bak dünü okeyliyorum. Dün de eyvallah memurları orada bırakmamam gerekiyordu. Bu konuda gerekli uyarıyı alırım. Başımı önüme eğerim. <laughs> bir daha yapmam. Ama <laughs> ne banu konusu ne orada kastçı olarak bekleme konusu veya ne o dediğiniz öncüyü alma gibi bir götümü yırtma konusu asla yok. Ben bunu hiçbir kabul etmiyorum. Bir kere şahit oldum dedim. Yani ben bunu, bunu sana söylemedim. Ben öncü birimi sadece şöyle alıyorum. Biri ya yanlış dönüş mü yaptı, biri açıktan mı aldı, biri yeniden mi kaybetti? Araba kaybetmek için önüne geçerim. Ama biri öndeyken onun önüne kırıp onun yanından geçip öncüyü alayım. Hadi ben öncüyüm gibi. Ben böyle bir şey yapmadım. Bu savunmalarımı gerekirse yaparım. Ama artık hani ben de insanım Çavuş. Kusura bakmayın ama ben de insanım yani. Onun haricinde geçtiğimiz günlerde aldığın şikayetlerden var mı ben böyle bir şey yapmadım dediğin? Neyse yani ben bildiğim kadarıyla bilmiyorum da. Ya her gün başka bir şikayet geliyor. Ne mesela? Yani bozok bunu ne yaptın? Ya artık hani aklıma bile gelmiyor. O kadar sivillerle alakalı ki. olanları geç bu arada. Yok, Resmi departman içi uyarıları ben yok. bahsediyorum. Yok yok, yok sivillerle alakalı bir problemim yok. O konuda hiçbir sıkıntım yok. Onlardan hepimiz muzları zaten onu geç. Dediğim gibi ben bu dünkü memurları bırakma konusunda eyvallah boynumu eğerim. Yaptığım <laughs> yanlış kabul ederim. Devam ederim bu polisliğimi bir daha yapmam. Ama dediğim gibi ne bağlanı konusu, ne bu araç parçalamanın orada bekleme konusu, e, ne o öncü birimi almak için. <laughs> ön, ön önüne o benim sana söylediğim. Üstten bir şey gelmedi ha, bu arada o konuyla alakalı. Ben bunların hiçbirini kabul etmiyorum. Ha hala ben bunları kabul etmedim halde Hayır bozuk. Sen bunları yapıyorsun diyorlarsa bana, hala derlerse bunun üzerine demek ki memurlarının lafı, Bozok'un lafının bir önemi yok, bozunun bu zamana kadarki <laughs> eminin bir önemi yok. Yapacak bir şey yok. Ben de istemediğim yere durmam. Beğenilmiyorsa giderim. Ben bu mesleğe bilmem kaç senedir veriyorum. emeğimi veriyorum. Bir şey mi yapıyorum. Ama her gün artık yapmadığım şeyler yüzünden şikayet almaktan ben çok sıkıldım. Çalış. Tamam, Gerçekten ben, sıkıldım yani. Ben iletirim. Uyardığımı konuştuğumu söylerim. Gerekirse sen de bir konuşursun temenlerle. Yani bilmiyorum. Bana gelenler bu. Söyle denen bu. Ben de o yüzden söylüyorum. Üç konu vardı. Bir Araç parçalamayla alakalı iki dövme 3 Banu. Başka bir şey yok. Banu konusu Resmi her zaman önüme yukarıdan konuldu. Valla Banu konusu her zaman önüme konuldu. Purpurla Aytunç da devriye atıyor. Kimse kusura bakmasın. Onlara ne laf gelmiyor çavuş? Onlara ne kimse bir şey söylemiyor? Onlar da devriye atıyor. Onlara ne kimse bir şey... Neden sadece ben göze batıyorum? Yapmadığım halde, bir kere çıktığım halde, o da memuru eğitmek için yanıma aldığım halde. Veya ne bileyim gecenin dördünde beşinde memur yokken almama rağmen. Neden sadece ben göze batıyorum? Ben yani bunu çok, anlamıyorum. Onları Araba çok konusunda göze batıyorum. Gördüm desem yalan olur. Sizi de ha, çok Araba ben konusunda mesai göze zaten... batıyorum. Operasyonla göze batıyorum. Bir beklemede her şeyde ben göze batıyorum. Neden? Dinmiyor. Hani varsa bir sıkıntı desinler ki bozuk seni istemiyoruz. Gidelim. Çok basit. Ya Ama artık bir diyor, şey olamaz. Bezdirme... Ben beziyorum çavuş. Kusura bakmasın kimse. Gerçekten beziyorum artık ya. Yani Benim de öyle... gördüğüm yanlışlar var. Ben e, söyleyebilirsin, de yanlışları... herkese söyleyebilirsin herkes i̇şte söyleyebilir. ama bu şöyle bir durum. Hani Neyse tamam ya Ben anladım siz dediğinizi. Ben teşekkür ederim anlayışınız için. Yani bir tık dikkat Benim sistemim size değil. Biliyorum. Ben biliyorum. dikkat biliyorum. ediyorum. Hayır Biliyor ben, ben nasıl ben nasıl şu zamana kadar aynı devam edeceğim. Dediğim gibi o memur konusunda eyvallahım var herkese karşı. O <laughs> konuda yanlı. Onu düzeltirim. Bir daha yapmam zaten böyle bir şey. Ama onun dışında diğer yaptığım hiçbir şeyde hatam olduğunu düşünmüyorum. Neyse o şekilde devam ederim. Zaten bu konuşma badikemleri yine yüzbaşılar izler. Hı hı. Varsa bir sıkıntım. Gerekirse onlar atar, gerekirse ben giderim ama hani ben gerçekten ya canımı dişime takarak herkes gibi şeyler Hepimiz, yapmaya tabii. çalışıyorum. Hepimiz gibi yani burada sadece ben çalışmıyorum. Hepimiz gibi ben de canımı dişime takarak çalışıyorum. Ama hani herkesin dışında bu kadar benim üzerime gelinmesi ben doğru bulmuyorum açıkçası. Yani o ok, şu konuda şöyle söyleyeyim, hepimize. Ee, birer birer çekilip uyarılar yapılıyor bu arada bu son dönemlerde. Yani biliyorsun genelde uyarılar dün normalde işte mutfakta muhabbet ettiğimiz gibi gelip uyarı yapılmıyor herkesin içinde. Ee, Emin ol senin bilip bilmediğin de bana yapılan bir sürü uyarı var. Emine de vardır, vile de biliyorsun Kadir'in davaları oluyor, bir şeyler oluyor. Biliyorsun yani. Hani Hı -hı. bir şey her günümüz bir uyarı, bir vaka. Ama yani bizim de bunlara saygı duyup saygı gösterip yani daha düzgün yapmaktan başka bir çaremiz yok. Öyle, yani iki ben, seçeneğimiz ben var. Evet yani yapacak bir şey yok. Abi bu söylediğiniz şey mesela hani dün de söylendi. Tamam o memur bırakma, çay, çaylak bırakma yanlış. Ben bunu saygılıyorum. Hayır etmem demem. Ama bu söylediğiniz konularda asla katılmıyorum. Gerçekten katılmıyorum. Yani hani bodycamler madem izleniyor o 15 saniyelik yeri izleyip yargılamak yerine otursunlar memurları için tamamını bir izlesinler bakalım. ağzından nasıl bir kelime çıkıyor? Nerede ne yapıyor? Neyi söylüyor? 15 saniyeli geri görüp yargılamak yerine bak bakalım bir saat öncesine, bir saat sonrasına bak bakalım Bozok neler yapıyor? Yani dediğim benim gibi bu. görmüş olsam ben derim yani şöyle bir sıkıntı var, böyle bir sıkıntı ama ben izlemedim açıkçası. Yani dediğim gibi sık sık izlemek de şu an mevkim gereği benim yapmam gereken bir iş de değil. Yani tabii Hı -hı. ki bakabilirim ama bu benim işim değil yani oturup bodycam izlemek. Ama bana söylenen bu. Bir konuş dediler, ben de konuşuyorum. Yani sen de anladım. Anladım. Dolmuşsun olabilir yani. İçini boşalttım varsayıyorum. diyorum. Ee, başkaları da seninle konuşmak isterse benden sana tavsiye biraz daha şey ol. Yok ya bu saatten sonra. Yani bir söylesem, böyle patlama bir yani. şey değişmiyor yani. Yok. Yani, olsun. Ya, ben size bir karşı bir patlama değil. Ben genel oldum. Biliyorum. biliyorum. Ama yani, işte, fark ettim. yok. Yani, sadece şey bu öncü birim olarak katılmıyorum size. Ama onun dışında. Yani net dersi, ama bu arada. Hani burada... Hatta onu o gün konuşacaktım ben senle. Diyecektim benim ki yani misiniz? net eminim. Yani benim önüm yani benim önümden öncüyü alan sen miydin değil miydin bilmiyorum ama ya senin bir tanesini duydum. İşte atıyorum Adam 03 öncü birim olaraktı. Pat diye senden Adam 05 öncü birimi devraldı gibi bir şey duydum. Hatta evet, ya sert yanımda ben diye biri. Ben kullanmıyorum ama zaten. çabuk. Yok ya da Mantık Lincoln ya olabilirsin. Nettim nettim. Yani net hatırlıyorum. Hatta Sarp'a dedim nasıl öncü birimi devraldı dedim. Ya sen oydun ya da benim önümden bir Jimenez'im biri aldı onu uyarmıştım ikisinden birini ama Sarp'la böyle bir konuşma geçti aramda Hani Nasıl aldı hı. dedim hatta O da ben de anlamadım de. dedim ya yani Hsu varken öncü birimi öyle kafana göre aldım diye Olmuyor bu işler HSO yani Hsu varken mi almışım ben yok, bir de Yok yok şey Hsu yokken yokken Hani olsa Hsu'ya yol açıyoruz ya O ayrı Hsu'ya açmak zorundayız ben... zaten o hız birimi o ayrı Hani herkes kuruzurken ne demek öncü birimi devralmak dediğimi hatırlıyorum net kolunun içinde de sen geçiyorsun hatta unutuldu gitti yani bir şeyler olmuştur. Ben Vallahi bir konuşayım keşke diyecektim seninle alakalı. Çoğuş, hani keşke bu arada bu dediğim 3 anın... hafta falan oluyor. Bayağı oluyor yani bu dediğim. Andre bir saniye. 2 hafta falan var. Efendim. Efendim Andre. Neyin var? Ben şey yapacağım ya, yani, Efendim Canikom. Ne yapıyorsun? Tarkatıyorsun? Ya. İyiyim ya. İşim ben, uzadı bir şey departmandayım biraz. Ya, ben bak, geldim bekliyor musun? Bek yok ben çıktım. Senin dedim işim var herhalde. Çok şey mi? Başkasına Şimdi senden Hı. bir şey isteyeceğim. Evet tatlım söyle bakalım. Ama bu aramızda kalacak. Geleceğim. Geliyorum. Tamam. Çünkü gerçekten çok utanırım yani. Geçen Hı. gün biz şey gelmiştim ya ben. Neydi onun Hı. adı? Akademiye girdim ya. Evet evet. Orada Vaskis ile karşılaştım. Şey Sen mi diyorsun? E Teğmen var ya Vaskis. Yok yok bu şey mi teorik ders verilirken girdiğini mi diyorsun? Aynen aynen teorik ha, ee? ders girdim ya de ben derse girdim ya. Evet. Ben orada Vasquez'in numarasını aldım. Evet. Bir zekalı gibi kaydetmemişim. E vereyim. Söylesene yazayım ben. Tamam dur mesaj atayım ben sana olur mu? Mükemmel olur abicim sen bir tanesin ya. Tamam öpüyorum seni Öptüm. çok. Öptüm. Mm -hmm. Hadi bay bay. Chat şunu bir aklınızda tutsanıza. Aha bulamadı yayını. yine. Ha, Watkins değil ki. Westfield. Ha, Watkins mi istedi bu arada? Niyacım sen Watkins mi istedin? Evet Watkins. Watkins'in yok yavrum bende de. de. Çok nadir gördüğüm Şok için ya. almak kısmet olmadı. E, sorarım. Arasana sen onu. Şu an ufak bir işim ya, var benim. Bir şey söyleyeceğim. Çok ayıp ha. olur. Ya, ne diyeceğim? Adamın numarasını aldım. Kaydetmeyi unutmuşum. Ayıp Hat olur. değiştim de. Telefonumu değiştirdim de. yalandan bol ne var? Abi arayayım. Ne sistem bir isteyeyim? He. İyi hadi kapa. Onda vardır çünkü bende de yok. Ya ondan sonra Vestis trip atıyor ya. Ya atsın halledersin yakın arkadaşın. Haydi. Ee, hadi. Hadi öptüm bay bay. Bay bay. Hah tamam. Başka bir konu yok. Bir şeyler tamam, mi oluyor şu an? Köşe. çevirmeler falan oluyor herhalde. Bilmiyorum Andre var Adı Beni de garaja çağırıyor. Tamam hadi geçelim. Bir tık daha artık sakin ol. Ben, ben sakinim sakin ya. ya artık, artık konuşmayacağım. Çavuş söyle ona beş.